Kime? Mevla'ya. Buyuruyor ki gecelerimiz sana yalvarmakla güzel olur. Gündüzlerimiz, Ya Rabbi diyor, gündüzlerimiz sana ibadet etmekle güzel olur. Bunu hep beraber ezberleyeceğiz bu akşam. Niye biz de bu duayı yapalım? Ya Rabbi gecelerimiz sana yalvarmakla güzel olur. Ya Rabbi gündüzleri sana ibadetlerle, ibadetlerimizle güzel olur. İki tane çok önemli. Buyuruyor ki sahabe-i kiram Efendimiz, Ya Rabbi diyor, ahiretimiz senin affınla güzel olur. Neymiş? Ahiretimiz senin affınla güzel olur. Yani Allahu Teala bizi affetmediği sürece, bizi bağışlamadığı sürece biz ne yapacağız? Cennete giremeyeceğiz. Çünkü sahabiden bir tanesi vefat eder. Allah ona sorar. Der ki ey kulum, benim karşıma geldin ama ne işledin, hangi amelle geldin? Hepimize soracak. Buradaki insanlara ve Allah'ın yarattığı bütün insanlara Allah ne yapacak bunu? Soracak. Ne diyecek? Ey kulum Celal, benim için ne yaptın dünyada? Bak ben sana her ikramları bulundum. O sahabe-i kiram Efendimiz de sayıyor. Ya Rabbi diyor hac yaptım. Ya Rabbi diyor işte namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim, sadaka işledim. Allah diyor ki benim için ne yaptın? Demek ki onlar bizim için neymiş? Borç. Onları yapacağız. Allah onlara bakmıyor. Neye baktı orada Fikret abi biliyor musun? Diyor ki bir kulumun diyor, bir kulumun diyor, yolunun üstündeki dikeni kaldırdığından dolayı diyor seni affediyorum. Allah Resulü orada diyor ki evet diyor, doğru söylüyor bu kardeşimiz. Diyor ki ya Resulallah sen de mi? Seni de mi böyle muameleye tutacak? Evet diyor. Allah beni de hesaba çekecek. İnanın diyor, inanın ben de amellerimi yerine getirmezsem, ibadetlerimi, itaatlerimi ve Allah'ın rızası için çalışmazsam, aynı şekilde diyor ben de sizin gibi o hale düşerim. Ama ardından diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki vallahi diyor beni Allah'ın rahmeti kuşatmazsa, mağfireti kuşatmazsa ben de aynı sizin gibi akıbetimin ne olacağını bilemiyorum. Yalnız ve yalnız Allah'ın rahmetine sığınıyorum. Allah'ın affına sığınıyorum. Biz de öyle kardeşlerim.
Biz de yaptığımız ibadetlerimize güvenmeyeceğiz. Kıldığımız namazları tabii ki kılacağız. Burada sahabe-i kiram diyor ki, Ya Resulallah, eğer bu ibadetlerimiz, itaatlerimiz, namazların, oruçlarımızı kurtarmıyorsa biz kılmayalım mı? Hayır diyor, hayır. Ama diyor bunlara güvenmeyin. Bunu sahabi efendilerimize söylüyor. Sahabiler ibadetlerine güvenmediği halde eğer biz ne yapıyoruz? Namaz kıldığımızı iddia, namaz kılıyoruz diyoruz. Oruç tutuyoruz, zekat veriyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Tamam ama Allah'ın rızasını kazanmak kolay değil ki kardeşler. Allah'ın rızasını kazanmak kolay değil. Biz de Allah'ın rızasını kazanmanın mücadelesini ne yapacağız? Hep beraber vereceğiz. Üçüncü, dördüncüsü de diyor ki, Ya Rabbi, e, sahabe-i kiramın dördüncü duası diyor ki, Ya Rabbi cennetim diyor senin cemalinle güzel olur. Eğer ben seni cennette cemalini göremezsem o cennet benim için güzel olmaz diyor sahabe-i kiram. Onun için biz de öyle kardeşlerim. Allah dostları, evliyaullahlar geceleri ne yapmışlar? Yalvararak geceleri geçirmişler. Bak sahabinin duasına mazhar oluyorlar. Gündüzlerini ibadetlerle geçirmişler. Bak ikinci şıkta da ne yapıyorlar? Sahabilerin hayatına geçmiş oluyorlar. Onları tatbik etmiş oluyorlar. Üçüncüsü ne diyor? Ahiretimizin diyor güzel olması için senin affın gerekiyor diyor ya Rabbi. Ahiretimiz senin affınla güzel olur. Ne buyurdu? Yine Allah dostlarının en büyük şeyleri ne? Ya Rabbi ümmeti Muhammed'i affeyle. Ümmeti Muhammed'i sıkıntılardan kurtar. Ümmeti Muhammed'i gaflet uykusundan uyandır diye ne yapıyorlar? Dua ediyorlar. Belki bizlerin haberi yok. Bizler yatarken, bizler uyurken o Allah'ın dostları, o salih kullar, o güzel insanlar ne yapıyor? Bizler için dua ediyor kardeşlerim. Kıymetlerini bilmemiz lazım. Yoksa akıbetimiz iyi olmaz. Ve Allah dostlarının en büyük isteklerinden bir tanesi de neydi? Cennette Allah'ın cemaliyle buluşmak. Bazıları bu dünyada buluşabilir. Bazıları da ahirette, cennette Allah'ın cemaliyle beraber Allah'ın cemalini seyrederler. Ve cennette az önce işte e, iman edip ameli salih işleyenler ne yapıyormuş? Allah Firdevs cennetlerine onu koyuyormuş.
Biz de ne yapacağız? Aslında zor değil kardeşlerim. Birazcık gayret. Birazcık gayret. Çünkü hakikaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Ümmetimden diyor, ahir zamanda ümmetimden, ümmetim diyor, bizlerden bahsediyor. Beş şeyi sevecekler, beş şeyi unutacaklar. Bu aklımızdan çıkmaması lazım. Hepimizin bunu ezberlemesi lazım. Neymiş hocam? Tekrarlayalım bunları. Hep tekrarlıyoruz ama yine tekrarlayalım. Yine unutuyoruz. Yine gaflete dalıyoruz. Yine dünyaya dalıyoruz. Buyuruyor ki, bir, Allah Resulü'nün hadis-i şerifinde geçiyor. Birinci diyor madde, dünyayı sevecekler, ahireti unutacaklar. Öyle olmadı mı? Bak dünyaya dalmışız, işi, işe güce dalmışız, ibadetten geri kalıyoruz, itaatten geri kalıyoruz, zikirden geri kalıyoruz, şükürden geri kalıyoruz. İkincisi diyor, hayatı sevecekler, hayatı sevecekler, ölümü unutacaklar. Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi öyle yaşıyoruz ki her şey bol, nimetler bol, giysiler bol, evler bol, her türlü imkanlarımız bol. Ama hiç ölüm aklımıza gelmiyor. Ne zaman geliyor? Bir kardeşimiz, bir akrabamız, bir komşumuz vefat ettiği zaman camiden sela okunurken diyoruz ki ha bak ölüm varmış. Biz de öleceğiz. Onu da kendimizi ölüm yerine koymuyoruz zaten. Biz de öleceğiz. Allah rahmet eylesin deyip geçiyoruz. Üçüncü şıkta diyor ki yüksek binaları sevecekler, kabirleri unutacaklar. Öyle değil mi? Apartmanım güzel olsun, binam yüksek olsun, şöyle olsun, onun mücadelesini veriyoruz. Aman ha evladımıza bir ev bırakalım, evladımıza şunu, onun için mücadele veriyoruz. on saati on beş saate çıkartıyoruz çalışmayı. Ama yan taraftan ibadetten çalıyoruz. Uykumuzdan, sıhhatimizden, vücudumuzun hakkından çalıyoruz, haberimiz yok. Dördüncüsü diyor, malı mülkü sevecekler, hesabı unutacaklar. Nerede hesap? Mahşer aleminde. Az önce söyledik ya, Allah'ın bütün yara Allahu Teala bütün yarattığı kulları ne yapacak? Mahşer alemine toplayacak. Hepsine tek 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 hesabı soracak.
Geçerken geçebilen sırattan geçecek. Ama onlara cevap veremeyenler. Şimdi bazı kardeşlerimiz diyor ki hocam ben zaten günahkarım, ben şöyleyim, ben zaten namaz kılmıyorum, ibadet etmiyorum. Demeyin arkadaşlar, demeyelim. Niye? Çünkü gideceğimiz başka kapı yok ki. Allahü Teala'dan başka gideceğimiz kapımız var mı kardeşlerim? Yok. Yine Efendi Hazretleri hep söyler. Allah'ın kapısını çalacağız. Çalacağız. Buralara geleceğiz, geleceğiz. Onu Allah bir gün ne yapacak bize? Açacak. Ondan sonra gir diyecek.